Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben IPELIX. Bugün sizlerle beraber geri gelen ikiye iki mücadelesini oynayacağız. üç tane deste belirledim. Birincisi bu şekilde. İkincisi bu şekilde. Üçüncüsü de nerede? Hangisiydi? Üçüncüsü de bu olsun. Üçüncüsü de bu şekilde arkadaşlar. üç desteden ikişer maç atacağız. Yani toplam altı maç olacak ikiye iki mücadelemizde. Bakalım kaçını kazanabileceğiz, kaçını kaybedeceğiz. Hep birlikte görelim. Videolara geçmeden önce de kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Başka öneri, desteği, destek öneriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu şekilde oynayabilirsin. İyimiz, iyiliğimiz, kötülüğümüz, hatamız olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Diyelim ilk maçımıza geçelim. Bakalım karşımızdan eşleştirme gelecek. Ya da yanımızdaki adam çok mu iyi, çok mu kötü göreceğiz bakalım. Hadi bul artık rakibi. Tamam, süper. Hmm. Egros geldi yanımıza. Şöyle nasıl atalım? Tamam. Hadi rakip bir şey atsın. Tamam, golem attı hemen. Oduncu, binici hemen klasik destemizi. Hamlemizi oynayalım. Sen ölürsün hocam da ana kule açtı. Hiç sorun değil. Rahat bine indiririz onu. Oo. Vur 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 vur. Oh, beş yüze indirdik. Çok güzel oynadık. Golemi aynen bu şekilde kesebiliriz. Gombitler vurmasın bir dakika. Şimdi nasıl oynayacağız? Sen bir Tesla'ya gelme. Tamam. Abi kuleyi de vuruyor. Yuh ya. Onu hesaplayamadık bak. Oo, çok güzel vurdu Tesla. Cellat. Şöyle emojimizi atalım. Şöyle bir oklar. Çok güzel. Fazla hasar yemedik. Bravo diyelim şöyle dostumuza. Tam indirir misiniz bir şey atmazsa? Ve yüz dörde indirdik. Evet, çok güzel güzel oynadık. Şöyle emojimiz ne var? Şöyle atalım. Tamam, güzel. Bekleyelim. Adamlar oyundan çıkmış olamaz değil mi? İksirleri doluydu çünkü. Şöyle kışkırtalım adamları. Oo, yaşıyormuş dostum. Şöyle zehir yetiyor. Evet, adamlar oyunu bıraktı. Şöyle bravo diyelim. İlk atakta oyunu bıraktırdık adamlara. Vallahi helal olsun bize. Şimdi sağdan saldırsak. Sen de soldan saldır. Oo, iki tane mini Pekka. Mükemmel. Tam adamlar atmayacak artık, oyundan çıktı. Şöyle emojimizi atalım. İyi. Tamam. Ve kazandık. Çok güzel.
Yeniden oynar mısın acaba sen? Seni sevdim ben. Çıkmazsın oyundan. Çıktı. Allah kahretsin. Evet, ilk maçımızı kazandık. İkinci maçımıza geçelim. <clears throat> Seslerim iyileşti arkadaşlar. Ay çok kötüydüm var ya. Sürekli öksürüp duruyordum. Şimdi öksürme yok. Yanımıza Sir Hut Out geldi. Bir şey oynasın hemen tersten atayım. At tankını. Hmm. Sen onu at. Hadi be, oklar boşuna. Eyvah. Ya atma onu işte ya. Atma ya. Atma ya. Of. Aslında bir yandan iyi oldu ama. At artık şu cellatını şuraya. Ananı satayım, zehir de boşuna gitti. Eyvah eyvah eyvah. Zehir şeye vuruyor gerçi, doğru. Ama ne kadar vuracak ki? Hadi Mega. Hadi aslanım. Zıplayamazsın orayı değil mi? Aa, olmaz. Aç çarpmanı. Çok güzelsin. Bir tane vuracak, tamam. Güzel hasar vurduk sağlam. Hiç sik, boş ver orayı. altmış yedi. Biz de soldan cellat atalım. Hmm. Şöyle topu öldürmek için bir binici. Oh, kuleye de vurduk bir tık. Şöyle bir Tesla yetişir misin? Yetiştin, süpersin. Dondurma atma, dondurma atma, bekle. Bekle, alacağız onu. Çok güzel. Şöyle bravo diyelim dostumuza. Tamam, güzel. Hı. Ses çok mu açık geldi? Yok, iyi aslında. Şöyle farklı bir emojimiz de varmış. Tamam, güzel. Ben şimdi senin oduncu ve öfkesiyle şöyle bir oklar. Hadi be. Hadi. Şöyle bir zehir. Eyvah. Hadi be. Zıpla. Ama ana kule açık ki ana kuleyi de doldursaydın iyiydi bari. Nasıl yapacağız şimdi seni? Hmm. Tamam, sen onu oradan at. Çok güzelsin. Şöyle uzaklaştır. Hadi be. Şöyle arkadan bir mini pekka bir şeyler. Oha, kaç tane çarpma var. Hmm, birinci yetmiyor. İksir yetmiyor. Yetmiyor. Şöyle bir deneyelim. Hadi pek cellat. Üf, adamsın sen. Ee, ana biz sağı unuttuk. Bak hep soldan saldırıyoruz değil mi? Hadi. yedi yüz kırk iki. Hmm. Sana bir oklar şart.
Şöyle bir cellat. Öbür kule de görsün. Tamam güzel. İki kuleyle birden sağladı. Abi oraya niye? Ne alaka ya? Bir dakika şimdi. Şöyle mini pekka desen. Şöyle zehir desen. Tamam at boss haydutunu. Tamam. Şöyle bir binici. Atma atma. Tamam güzel. Bravo diyelim. beş yüz elli sekiz nasıl vuracağız şimdi? İki tane zehirle. Hmm. Hadi öfkesi yetiş. Eyvah. Vur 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 vur. Binici. Ya eyvah. Hmm, nasıl yapacağız şimdi seni? Oğlum sol kule gidiyor. Ey. Şöyle bir Tesla. Tamam çok güzel savunduk. Şöyle bir oklar. Tamam güzel. Seni bir uzaklaştıralım hemen. Şöyle bir cellat. Yardım etmeye. Ay Allah'ım. Mini Pekka duruyor hala. beş yüz elli kalmış lan burası. Tam zamanında Valkür. Hayır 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 gel buraya. Hadi Valkür. Valkür diyorum şey. Dur bakayım bir. Şöyle bir zehir. Artı şöyle oklar. Ve aldık. Bravo diyelim. Şöyle ikide iki yaptık arkadaşlar. Kendi destemizden. Güzel savunduk var ya vallahi. Tekrar oyna diyelim. Ama aynı deste olmayacak büyük ihtimalle. Hadi be. İptal et. Neyse. Logbait destesine geçelim. Hadi. Kendi destemizde ikide iki yaptık Logbait'le. Bakalım ikide iki yapabilecek miyiz? Tamam güzel. Daniel geldi karşımıza. Yanımıza Adriator X-Dex geldi. Hmm. Şöyle hemen prenses çıtır hasarlar verelim. Bir şey yapmayacağım mı kardeşim? Bravo sana. Soldan. Ha. Oo çok güzel. Şöyle bir tomruk. Ölür müsün sen tomruğa? Ölürsün tabii ki de güzel. Şövalyeyi tankla sağın. Tomruğu var mıdır acaba? Hadi be vuraydın iyiydi. At özelliğini... Ah, attı lan. Şöyle bir goblin çetesi. Eyvah nereye gittin sen? Çete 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 çete. Gel bakalım şöyle. Uf top. Çok zam, tam zamanında attık var ya, konuşamadım lan. Eyvah. Nasıl yapacağız şimdi seni? Roket. At roketini. Çok güzelsin sen. Şöyle uzaktan prenses. Tamam güzel.
Tamam. O iksirler geldi. Süper. Bekleyelim. Aha, goblinler vuruyor arkadan. Koç binici de vuruyor. Oo, çok güzel. Ama bekleyelim. Şifacıyı nasıl alacağız? Roket, roket döndüremeyiz ki biz. dört, beş, altı. Anasının satayım. At özelliğine. Bin, bin nasıl vuracağız seni? At paketine güzel. Şöyle ben Dart Goblin'le çıtır hasar vuruyorum. Sonra roket döndürmeye başlayacağım. Bir şey yapmaz. Tamam. Şöyle de bir prenses. Çıtır hasarlar vermemiz lazım. Yoksa yapacak bir şey yok. Tamam. Ben şuradan şövalyeyi oyalayayım. Ananı satayım dur. Şimdi bir dakika. Şöyle bir fıçı. Abi şifacının ölmesi lazım. Şifacı öl artık. Şöyle bir zehir. Dart Goblin'i. Ha, biz kazanamayız bunu. Bravo diyelim şöyle. Şöyle bir şövalye. Okları da vardı galiba ama. Eyvah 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 eyvah. Lan dur. Tamam. Hadi be. Ulan bir tık vuraydık bari be. Bunu kaybettik bak Logbait'le. Kötü oldu. Tut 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 tut. Çık şuradan. Evet. Logbait'le ikinci maçımıza geçelim. Maçımızı kaybettik. Böyle ayak uyduracak bir şey oldu mu sağlam her türlü kazanıyorsun ya. Yoksa farklı destelerle Logbait'e karşı birlikte kazanmak zor. Şöyle hemen sağdan çıtır hasar verelim prensesle. Sen de soldan at. Tamam, iki taraflı azıcık vuralım. Çete attı. Hiç sorun değil. Sağdan güzel vurduk. Hadi be, sen yaşasaydın vurdum biraz. İki türlü de vuracaklar. Güzel. Ben de soldan biraz hasar vereyim. Bir daha Dart Goblin'i. Aha, iyi denk geldi. Hadi be, ana kuleyi açtım. Valkür ne alakalı lan? Vay. Sana bir roket atacağım hocam. Sen roketi yemeye... Anasını erken atmadık değil mi lan seni? Oh iyi var tam zaman. iki bin altı yüze indirdik roketle. Aa, kötü oldu.
Şöyle bir şey. Şöyle bir şey. At artık. Aslan oğlum. Ay Allah kahretmesin senin bekleme sürenin. Hemen niye atmıyoruz acaba şu kartları? Zınk, tamam. Şöyle Dart Goblin'i destekleyelim, Mega ölmesin. Tamam, çok güzel attık. Vurursun be. Çok güzelsin sen. Dart sen de kuleye vurursun koçum. Yaparsın bir şeyler. Tamam güzel. Şöyle bir prenses. Hayır. Abi bıraksana ya. Üf. Al işte ya. Prenses sen de vursan oğlum. Çok güzel, şövalye yetişti. Yetiştin değil mi? Çok güzelsin. Şövalye yetişti. Abi şövalye alacak onu, niye Valkür atıyorsun ki? Eyvah eyvah. Biz bittik. İyi, soldan çıtır hasar vuruyoruz yine. İyi fark etti. Şimdi nasıl yapacağız seni? Anam yanlış yaptık. Eyvah. Sen onu vur. Çok güzel. Fırın da öldü. Çok güzel, tamam. bin yedi yüz bin sekiz yüz. Şöyle bir zehir atabilir miyiz acaba? Ne yapacağım? Şöyle bir zehirli evrimli dart goblini kuleye vur. Çok güzel vurdu. Şöyle prenses arkasına. Destekle. Ay anasını ya. Şöyle bir şövalye. Sen ne yaptın öyle orada solda? Eyvah eyvah. Şöyle bir şey. Bir daha özelliği döner mi acaba? Lan oğlum nereye gidiyorsun, dur. Eyvah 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 eyvah. Bu sayda tut. Bu sayda tut. Tamam süpersin. Şöyle bir şey. Tamam çok güzel. Tam zamanda. Hadi dırt gobline. Zırt pırt dırt gobline. Hadi çalış. Hadi be. Oo, soldan prenses yaşıyor. Şimdi ne yapalım? Şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Şöyle sağdan bir şey. Ortadan bir şey. Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Ay senin atacağın kartın içine. Ay iyi kuleye vurmuyor bari. Oradan rahatlayabiliriz. bin üç yüz. Ayva o da gitti boşuna. Ah iyi vurdular. Şimdi bir çete. Evrimin dartı sola kullanacağım. Tomruğunu da attı. Hadi artık. Ah! İşe yaramadı. İki tane kart attı Dart Goblin'e. Çek onu, tamam. bin altı yüz. dört yüz kalmış lan. Kaç milyon sen? üç yüz yetmiş bir. Artı şey üç yüz yirmi döşe üç yüz dört yüz vurur. Aa hiç mi?
Şöyle test atalım önden. Ben de roket dönsem mi acaba? Boşuna attı, süper. Şöyle bir çete. Çeteyi tanklayalım, süpersin. Şöyle roket artı fıçı işe yarar mı? Görürler mi acaba? Çok güzel vurduk be. Bravo diyelim şöyle. Evet, Logbait'in ikinci maçını kazandık arkadaşlar. Çık diyelim. Evet. Dördüncü, üçüncü maçımıza geçelim. Buydu galiba. Bunu mu alsam acaba? Oduncu alacağım ya. Nerede oduncu? Nerede oduncu? Hah. Oduncu balon destesi alacağım bu sefer. Tamam. Hadi bakalım kazanabilecek miyiz? Kazamız mübarek olsun. Evrimlimiz ne vardı? Tamam, güzel. Lan dur. Hah, tamam. Şu an ne yaptık? Bir maç mı kaybettik? O da Blockbait bir maçta kaybetti. Evet. Şu an dörtte üç gidiyoruz. Beşinci maçımız ne olacak bakalım. Yanımıza Jazilev geldi. Hemen balon. Ana karşı yanımızda da balon varmış. <laughs> Şansa bak. Cellat. Tamam, sen onu at. Ben de bunu savunayım. Cellat. Koçum yap bir şeyler. Çok güzel be. Çok. Aa, olmadı bu bak. Hocam olmadı bu. Tamam, sen onun hasarıyla. Aa, çok güzel kulede vurduk. Patlama hasarıyla. Şöyle oduncu. Hadi balon. Hadi. Dur, yetişecek yetişecek yetişecek. Çok güzel. Patla öfkesi. Ee, çok güzelsin. Vursun. Ay binana başlayacağım senin ya. Vallahi billahi çok sinir bozucu. Hı, bravo diyelim şöyle. Patladı, çok güzel. Hmm. İkimizde de oduncu balon olmaması kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Çete çete taç çatmış, çete çete içinde battık buruna kadar. Cafer getir peçete aman yiyen. Zehir attı. Şöyle buz büyücüsü. Hmm. Dın, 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 dın. Lan şey gitti. Oğlum atsana oduncuyu. Oğlum. Hay başlayacağım atıcına ya. Şöyle ana kuruyu açtıralım bari de. İşe yarayalım. Hı. Tamam, güzel. Hı, bravo diyorum şu. <laughs> Eyvah eyvah. Bekleyelim. Oo.
Şöyle buz büyücü. Arkaya açtırdık ama vuracak gerçi. Tamam. Şöyle Valkür'ün önüne. At artık hocam. At artık hocam oduncunu. Ah çok sinir bozucu ya. Dırt solda değil mi? Şöyle bir cellat. Çok güzel tam zamanında. Şöyle buz büyücü gel bakalım buraya. Heh, tamam. Ay senin binana başlayacağım ya. Ha iki tane bir test attı soldan ama. Sağdan ama. Tamam güzel. Lan yetiş ha. Şöyle bir buz ruhu. Ay nereye gidiyorsun sen ya? At dondurmanı artık. At dondurmanı. Oha ya, oha ya. Nasıl kazanacağız seni? Şöyle bu Valkür. Şöyle buz büyücüsü. Kesin bina atacak. Tamam çok güzel. Çok güzelsin. Ben de oduncuyu destekleyeyim. Anasını Valkür'ün ya. Çok güzelsin sen. Şöyle buz ruhu. Hadi. Oduncu. Hadi be. İyi güzel vurduk. Bundan sonra hasar yememeye çalışacağız da oduncu. At oduncuyu, balon atayım bir tane. Tamam balon yetişti. Buz büyücüsü destek ver. Çok güzelsin, bravo. Hemen ve kazandık. Şöyle bravo diyelim. Çok güzel oynadık be. <laughs> Şöyle emojimizi atalım. Güzel kazandık. Bir daha oyna. Oo tamam, tekrar oynuyoruz. Çok güzel. Aynı destemizle yanımızdaki de aynı deste oynuyor. İkinci maçımızı atıyoruz. Evet. Evet istediğim buydu ya. Vallahi geldi sonunda. Dın tıkı çık tıkı dın tıkı çık. Hehe ha mı ben bunu almadım ki. Baya başka şeyler atıyor. Oğlum dur, telefon kafayı yedi. Oğlum dur. Heh. Hadi. Ne alaka lan? Patla öfkesi. Ay senin. Hadi işe yara. Güzel eritti de. İyi kuleye de vurmuyor bari, güzel. At hocam oduncuyu, ne bekliyorsun ya? Balonu mu yok acaba? Neyi yok? Oo, atıcı gidecek, vuracak da. Oho.
Ne alaka lan? Şöyle bravo diyelim. Şöyle Valkür tanklasın. At hocam. Hocam atsana. Of. Eyvah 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 eyvah. Hı. Şöyle buz büyücüsü. Tamam vurmasın onlar fazla. At hocam artık. İki tane mi yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Şöyle cellatla savunuruz biraz. Şöyle buz ruhu. Çok güzel atla. Hop. Güzel hasar yemedik. At balonu. At balonu, at balonu. Heh, oduncuyu pardon. Eyvah. Hı. İki tane roketleri varmış lan adamların. Nasıl alacağız biz bunları? Atıcı bir tane vursun. Puh, Allah kahretmesin. Aa, geç attık. Önüne mi geçti? Ay senin. Aa. Eyvah diyelim şöyle. Şöyle buz büyücüsü. Şöyle bir buz ruhu. Şöyle bir valkür. Lan çek geriye. Tamam, güzel savunduk. Balon balon balon. Vur oğlum. Hadi. Bizimkiler alamaz. Nasıl yapacağız şimdi seni? Şöyle bir soldan cellat. Roketleri boşuna mı gidecek? Eyvah. Bu olmadı bak. Adam roketlerle almaya çalışıyor. Anasını satayım. Şöyle buz ruhu hadi. Vurdu. Sen de vurursun. Hocam. Vur. Hadi be. Ah, kötü oldu bu. Roketler alacaklar şimdi bizi ya. Şöyle bir cellat. Bravo diyelim şöyle, eyvah. Ah, kaybettik bunu, kötü oldu ya. Çıkış diyelim. Seni tanımak güzeldi dostum. Evet arkadaşlar. Bu zamana kadar kaç? altı maç attık. İkisini de yenildik. dördünü yendik galiba yanlış hatırlamıyorsam. Video bu kadar da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler.